Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi üç Mayıs Salı günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ankara tahminleri de kanalımızda mevcuttur. İzlemek isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Hemen abone olalım arkadaşlar. Abone değilsek ve videoyu beğenelim rica ediyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. dokuz koşulu bir program başlıyoruz Kocaeli'de. Ankara'da da yine öyle zaten. Ee, şimdi ilk yarış şart dört dişi bir koşu. dört yukarı Araplar bin dört yüz metrede kum pisti izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda start alacak olan sekiz adet isim var. İkisi ekürü, yedi at varmış gibi yorumlayabiliriz. Ekürlerden tabii ki Esti Geçti'nin bu koşuda şansı olduğunu arkadaşlar biliyoruz. Fakat bu koşuda bir isim var ki Canım Çıtır bir numara. Ee, bu safkanın kalitesi çok yüksek bir isim. Bir numara Canım Çıtır'la favori olarak gördüğümüz için başlıyoruz. Yanına Esti Geçti üç numara Fırat Arslan'la birlikte izliyoruz. Canım Çıtır'da da Mustafa Çiçek'i izleyeceğiz arkadaşlar. Ve son olarak burada bir diğer isim değerlendirmek isterseniz size üçüncü bir atı serbest bırakacağım. Yani bir üç benden iki safkan diyorum bu koşuda. iki at öneriyorum. İsteyenler üçüncü bir at da yazabilir. bir üç yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tek atalım mı derseniz hani bir risk olur bence. Ee, çok gerekliliği yok tek atmanın bu koşuda. Ama illa tek atacağım diyorsanız handikap puanına güvenip Canım Çıtır'ı belki tek atmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Aksi takdirde burada bir ve üç arasında ben dengeli bir yarış bekliyorum. İkinci koşu beş safkanlı bir yarış olacak arkadaşlar. Bu koşuda şart üç dişi bir mücadele. Ee, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metrede kum pisti izleyeceğiz arkadaşlar safkanları. Ben bu koşuda e, açıkçası performans olarak e, birbirlerine yakın düzeyde safkanlar start aldığı kanaatindeyim. Benim favorim otuz altı gün evvel koşup kazanan bir isim. İlk kez yarış kazandı. iki sıfır bir yirmi sekiz derece gördü bu mesafede bu pistte. Doğukan Palor'la Kurtel Ekürisi safkanı Penny Royal üç numarayla start alıyor. Bu koşuda arkadaşlar benim favori gördüğüm safkan konumundadır. Şunu söylemek istiyorum. Burada beş atın da birbirinden çok bir farkı yok. Yani mesela burada kırk iki handikaplı start alıyor Penny Royal, kırk beş handikaplı, altmış handikaplı ve kırk sekiz handikaplı atlar var örneğin. Ancak bu atlardan pek bir fark olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? üç numara Penny Royal'ın bu mesafedeki en iyi derecesiyle Spring Code dört numaranın en iyi derecesi arasındaki farkın ne kadar az olduğunu, hatta üç numaranın daha ileride olduğunu görebiliyorsunuz. Bu sebeplerden ötürü arkadaşlar ben burada üç numara Penny Royal'ı sizlere tek olarak vermek istiyorum. Açıkçası otuz altı günlük bir hazırlıkla beraber ben Ekürü'nün Kurtel Ekürüsü olduğunu da unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. Burada bu yarışı hedefledikleri kanaatindeyim. Özellikle şart üç ve dişi bir yarış. Daha rahat bir grup e, burada bakmışlar ve bulmuşlar diye düşünüyorum.
Üçüncü koşu yine beş safkanlı bir koşu arkadaşlar. Bu koşuda garantiye alacağız. bir ve iki yazacağız. Galadran, Fırat Arslan'la ve Yablanitsa iki numara Ayan Kurşun'la start alıyor. E, Galadran on dört gün evvel kazandı. Yablanitsa çimde on sekiz gün evvel kazandı. İlk yarışı da üçüncülüktü. Daha evvelden kum pistte üçüncülüğünde bin metrede bir sıfır dört yirmi yedi derece gördü. Daha iyi derece görebilir. Ama e, görmese de zaten bir numara bizim için burada garanti olarak yazdığımız isim. bir iki iki safkanla geçiyoruz arkadaşlar üçüncü koşuyu. Dördüncü koşu Abhazlar koşusu, on altı handikap, dört yukarı İngilizler, bin dokuz yüz metre kum pistte izleyeceğiz arkadaşlar bu safkanları. on üç adet safkan bulunmakta arkadaşlar. Biz size burada ilk önerimizi on bir gün evvel üçüncü olan bir isimle yapacağız. İki yarıştır üçüncü geliyor. altmış bir kiloda Görkem Özçelik'le üç numara Son of the King arkadaşlar, üç numara bizim ilk önerimizdir sizlere. Peşine arkadaşlar bir hafta evvel koşup kazanan bir isim Nurettin Şen'le yedi numara Fortunello. Muhammed Mir Bilgin'le yirmi bir gün evvel beşinci olan bir safkan sekiz numara Lucky Fest. beş numara Anna Henrietta Halil Kaplan'la ve Kurtar Ekürisi'nin ahırdaşı olan bir isim Müslüm Çelik'le birlikte Never Alone on numara arkadaşlar ki iki yarışlar ikinci geliyor. Bu safkanları sizlere öneriyoruz arkadaşlar. Beşinci koşuya geldik. Bu arada bir önceki yarış ikinci altının ilk ayağıydı. Ona da dikkat edelim arkadaşlar. Onun için biraz kalabalık tuttuk ilk ayağı. on beş handikap bir yarış, dört yukarı Araplar, iki bin metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada on dört adet safkan bulunmakta. Bizim önerimiz şu şekilde. on beş gün evvel dördüncü olan Nevzat Avcı ile birlikte altı numara Bölük Bey bu koşuda sizlere vereceğimiz favori safkan. Yanına altı gün evvel üçüncü olan bir isim Eray Çizikli Apranti ile bir numara Eser Alp. Ee, burada değerlendirmeye alıyoruz. Ve peşine arkadaşlar burada üçüncü bir at yazmak isterseniz diye sizlere önerebileceğimiz ciddi bir isim olarak iki numara Ruşen Ali'yi görüyoruz arkadaşlar bu safkanlar içerisinde. Evet, yani on beş tane, on dört tane safkan bulunmakta bu yarışta, fakat biz üç tane atla geçmeyi uygun buluyoruz. Fazla at yazmak isterseniz de bu koşuda serbestsiniz. Bütçenize göre kuponu genişletebilirsiniz. Yani biz burada altı bir iki şeklinde üç atlı bir sıralama verdik. Evet, altıncı koşu Kocaeli Sanayi Odası koşusu, dört safkan start alacak. Kısa vade sekiz, dört yukarı İngilizler, bin yedi yüz metrede kum pisti izleyeceğiz. Arkadaşlar baştan söyleyeyim. Tuttuğunuz bir at varsa tek geçin. Yani hiç düşünmeyin. Benim ne dediğime bakmayın. Başkasının ne dediğine bakmayın. Böyle bir yarışta dört tane at varsa ve sizin bir tane tuttuğunuz isim varsa o ismi tek geçmeniz çok ama çok normal olur. Ben burada iki numara Siempre'yi tek olarak bırakacağım. yirmi beş gün evvel son yarışını kazandı. altı yarışta dört galibiyeti var son yarışlarında. doksan altı handikap puanı bence birinci burada gözüken doksan dokuz handikaplı Delavera'dan çok da bir farkı yok Safkan'ın, Siempre'nin. O yüzden ben burada bu ismi değerlendirirken favori olarak tutmayı uygun buluyorum. Tek olarak veriyorum iki numara Siempre'yi. Riskli bir tek midir? Elbette ki. Ama dediğim gibi bir numarayı tek atacak varsa atsın. üç numarayı tek atacak varsa atsın. dördü tek atacak varsa atsın. Yani bu koşu öyle bir yarış arkadaşlar. Bu arada ilk altılı da zaten bir tane tekimiz var. Hani sadece ilk altılıyı oynuyorum, ben burada garantiye gideyim, dördünü de yazayım diyen varsa da bu da bir seçenektir arkadaşlar. Ama iki altılıyı da oynayan arkadaşlarımız daha çok olduğu için ben onlara göre oyun vermeye çalışıyorum esasen. Ama aynı zamanda sizleri de unutmuyoruz tabii ki. Sadece birinci altılı oynayanlar olabilir. Sadece ikinci altılı oynayanlar olabilir. Onlara göre de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Yedinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda on üç adet safkan start alıyor. iki numara Eray Çizik'le Gaggo Bey. üç numara One Above All Görkem Özçelik'le birlikte. bir numara Desert Fire Halil Yolaçıcı ile birlikte. Burada sizlere öncelikli önerilerimiz bir iki üç olacaktır. Küçük kupondur. Genişletecekler varsa kuponu beş numara Junior West Sinan Özen'le birlikte. Mahmut Turan'la birlikte Lady Aurelia dokuz numara arkadaşlar. Bu safkanları da yazarak beş ata kadar çıkmanızı tavsiye edebiliriz. Ancak üç atla da bir iki üç şeklinde bitirebilirsiniz. bir iki üçe yetmez diyenler varsa beş ve dokuzu da ilave edebilirsiniz. Evet, sekizinci koşu altı safkanlı bir yarış arkadaşlar. Bu koşuda altı safkan var, on beş handikap bir koşu. üç yaşlı İngilizler iki bin metrede kum piste çıkıyorlar. Şimdi ben bu koşuda ikinci altılı için bir alternatif tek vereceğim. Oldu ki altıncı koşuda biliyorsunuz iki numara Siempre'yi tek verdim. Tek atmak istemiyorsunuz ama iki altılıyı da oynayan birisiniz. O zaman burada bir numara e, Sangarios'u tek geçebilirsiniz. Biz normal oyunumuzda Sangarios'u tek e, vermiyoruz. Alternatif tek olarak değerlendiriyorum. Yanına at yazmak isteyen varsa yazsın. Aksi takdirde yazmak istemiyorsanız bir numarayı tek atıp burayı geçebilirsiniz. E, rakip kim olur? elli gün arasına rağmen Sönmez Yiğit olabilir. Fakat dediğimiz gibi elli gün arasına rağmen, yani ortada bir elli günlük ara var Sönmez Yiğit'te. Biraz şüpheli bir durum. Aynısı Brave Horse için de geçerli. O da elli üç gün arayla geliyor. Yani bu iki safkanın durumu yarışın kaderini belirler. Ancak bir numara Sangarios her halükarda yine favori diyebiliriz. Bu yüzden bir burada alternatif tek, yanına at vermiyorum. İsteyen varsa at yazabilir. Aksi takdirde biri tek atabilirsiniz. Dokuzuncu ve sonuncu koşu Maiden üç yaşlı İngilizler. Burada bin dört yüz metrede kum pistte izleyeceğiz arkadaşlar. Burada bir numara Atilla Han Ayhan Kurşun'la birlikte başlıyorum. Müslüm Çelik'le yedi numara Seneca arkadaşlar. Kurtel Ekürisi'nin burada bir safkanı var. Ee, bir de e, gizli ekürü konumunda diyebileceğimiz bir isim bulunmakta. Doğukan Palor'la Sky Full of Stars sekiz numara ve üç numara Catch the Stars arkadaşlar. Burada Mahmut Turan'la birlikte izleyeceğiz. Gizli ekürü konumunda gibi değerlendirebileceğimiz safkanlar bunlar.
E, bunları da belirtelim. on dört safkan içerisinde arkadaşlar bu iki ismi de yazdıktan sonra kuponda e, çok bir fazlalık olduğunu düşünmüyorum. Belki Easy Breeze beş numara Muhammed Mirbilgin'le dahil edilebilir. Böyle bir durumda şu anda bir üç yedi sekiz zaten dört at vardı. beşinci bir at olarak beş numarayı da ilave edebilirsiniz diye düşünüyorum. En fazla, yani beşinci at olarak en fazla. Böyle bir oyunumuz bulunmakta. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer video yayında Ankara tahminlerini izleyebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dilerseniz katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi Ankara tahminleri de yayındadır diyorum. Abone olalım, videoyu beğenelim diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.